Ahmet Taşgetiren, SOYLU'NUN DEVLETİ. Devletin nötrlüğünün en hayati anlam taşıdığı alan güvenlik ve yargı olmalıdır. Önüne gelen davaya ideolojik gözlükle bakan bir yargıç kaos işaretidir. Aynı şekilde ideolojik parçalanma sebebiyle insanların hangi muameleyle karşılaşacağını bilmediği bir güvenlik örgütü cehennemi bir kaygının kaynağıdır. on iki Eylül öncesinin Polder ve Pol bir parçalanışını yaşadı Türkiye. Bizde yargının bir misyonla hareket ettiği dönemlerse çok gerilerde kalmış değil. Amerika'da polisle siyahlar arasındaki gün ortasında işlenen polis gaddarlığı ile somutlaşmış gerilim tam da devletin nötrlüğü ile ilgilidir. Liberal devlette içselleştirilmemiş nötrlük, devlet adına işlenmiş cinayetleri önleyemiyor. Güvenliğinizi emanet ediyorsunuz, mahremiyetinizi emanet ediyorsunuz ve o yapıdan emin değilsiniz. Kimliğinize göre davranıyor. Korkunç bir şey. Asıl endişe verici yani fiilen ayrımcı bir muameleyle karşılaşmanız değildir. O tehdidi hissetmektir. İdeolojik ayrımların yaşandığı Türkiye'de yargı ve güvenlik birimleri de ideolojik hüviyet kazanmışsa yargı yargı olmaktan çıkacak, güvenlik birimi güvenlik birimi olmaktan çıkacaktır. Diyelim terörle mücadele diye bir gündemi var ülkenin. Hiç şüphesiz hayati bir mesele ama terörle mücadeleyle görevlendirilen kişilerin sahada silahı gelişigüzel kullanamayacağını da öğretmemişseniz ortaya köy yakmalar, köy ortasında insanları çırılçıplak soymalar, pislik yedirmeler, cezaevlerini cehenneme dönüştürmeler dahil birçok cinayet çıkması kaçınılmazdır. Türkiye'nin terörle mücadele geçmişine baktığınızda böyle pek çok cinayet bulursunuz. Neden? Çünkü terörle mücadelenin her şeyi meşrulaştıracağı gibi bir psikolojik donanım verilmiştir o işte görevlendirilenlere. Bu anlamda yargı alanı da sorunludur ülkemizde. Geçmişten bugüne sorunludur hem de. Sami Selçuk, yargıç kendisine karşı da bağımsız olmalıdır der. Devlet misyon yükleyemez yargıca. Kendi kendisi de misyon yükleyemez. Adalete ulaşmak başlı başına kutsaldır, yeterlidir. Ama bu alanda sorun yaşadığımızda bir vaka adamına göre yargı gerçeğini kim görmezden gelebilir? Süleyman Soylu'nun İçişleri Bakanlığı üslubu gazeteciye namussuz diyen bir İçişleri Bakanı ve Anayasa Mahkemesi Başkanı'na bakanın hoşuna gitmeyen bir karara imza attığı için gel de sokaklarda bisikletle dolaş bakalım, ben varım sen de var mısın üslubunda konuşan bir bakan. Böyle bir üslup hangi bakanlıkta olsa sorunudur da İçişleri Bakanlığı'nda olduğunda ürküntü vericidir. Genelde değerlendirmeler bakanın sözlerini ülkenin sokakları güven verici değil, boyutunda aldılar ve bunu sağlamak senin görevin değil mi, bu aczin itirafı değil mi şeklinde okudular. İşin bu tarafı da var elbette ama ben asıl bir İçişleri Bakanı'nın Anayasa Mahkemesi Başkanı'na bile bu üslupta konuşuyor olmasını, bakanın güvenlik biriminin başındaki bir insan hüviyetiyle birlikte düşündüğümde ürküntü verici buluyorum. Şimdi Anayasa Mahkemesi Başkanı sokağa çıktığında nasıl emin olsun İçişleri Bakanı'nın herhangi bir yaptırımı ile karşılaşamayacağından? Asıl soru bu değil mi? Bakanın emrindeki güvenlik güçlerinin kendisini taciz etmeyeceğinden nasıl emin olsun?
Dev bir yapı İçişleri Bakanlığı. Bu dev yapıyı yöneten insan herhangi bir vatandaşa öfke duyabilir mi? Herhangi bir vatandaşı hedef haline getirebilir mi? Her vatandaşın özgürlüğünü, güvenliğini, mahremiyetini korumak onun görevi değil mi? Bazen ne dediğinin farkında mı değil Sayın Bakan diye düşünmeden edemiyor insan. Bir gazeteciye namussuz diye hitap ediyor mesela. Akıl almıyor. Nasıl olabilir bu? Ama bir başka yönden baktığınızda da seçerek yaptığı anlaşılıyor yaptıklarını. İçişleri gibi bir bakanlığı yöneten insanın yaptıklarını seçerek yapması çok tabii. Çok gerekli de. Seçimin devlet adabı içinde olması da gerekli. Devlet adabının en önemli özelliğinin ise insanların hukuku noktasında hassasiyet olduğu kesin. Racon kesen bir üslup değildir devlet adamının üslubu. Bu üslubun belli dönemler alıcısı bulunabilir. Çarpık yargının da alıcıları olmuştur belli dönemlerde. Ama o dönemler kalıcı olmuyor. Bir gün geliyor herkes yanlış güvenlik anlayışını, yanlış yargı tavrını dışlıyor. Çünkü bir de bakıyorsunuz çarpık anlayışlar herkesin ayağına basmış, herkesi yaralamış. Ne denir? Bir gün gelir sizin de güven veren bir yargıya, güven veren bir güvenlik teşkilatına ihtiyacınız olur. O günler o kadar çok insanın aradığı günler olmuştur ki. Yapmayın Sayın Bakan. Özellikle sizin boğazınızın dokuz boğum olması lazım.